Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere reyhan bitkisinden tohum alma işlemini göstereceğim. Onun için şu şekilde kurumuş olan reyhan saplarının kopartıyorum. Koparmasanız da olur arkadaşlar. Ben kopartıyorum daha yakından bir görüntü elde edebilmek için. Bakın arkadaşlar, şunların içerisinde tek tek göstereyim şöyle açarak. Çörek otu şeklinde tohumlar var. Şu şekilde. Bakın. İnşallah görünüyordur. Çok ufak çünkü. Bunları ufalayabilirsiniz. Şu şekilde. Bakın. Kurumuş olanlar zaten kendi kendine ayrılıyor. Bunların mevsimi geldiğinde tekrardan toprağa ekip reyhan bahçesi yapabilirsiniz kendinize. Ya da saksıda da büyütebilirsiniz. İşte bu tohumlar ekiliyor. O şekilde reyhan bitkisi bu şekilde çoğalıyor. Ben de tohumdan ektim arkadaşlar bunları. Herkese kolay gelsin.